Kaptan bak piralar pipini koparır ha.
Ah!
<laughs> Tuttuğu da küçücük balık.
Ah. Tuttu. Tuttum tuttum tuttum.
Çok güzel. Ne bu?
Şuna da bir bak.
Oo, kedi balığı. Mis gibi.
Tak.
Kurbağa murbağa yok mu? Oy. Anam timsah.
Lan öleceksin lan.
Babolin sırta bak maşallah. <laughs>
<laughs> Manyak bir kilo ya.
<laughs>
Baksana şuna. Bak bu...
Ah!
Ne oldu?
Ah!
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor sana? Ma manyak çocuk.
Pirana lan.
Ben siktirip gidip uyuyorum.
Bak canavar gelir bir yerden ha. Vallahi gelir.
Göremiyorum.
Amına korum, size mi uğraşacağım?
Bence yatalım. Hiç gözünün
<laughs>
Geldim
yaşına bakmayalım.
Bak kardeşim.
geldim.
<laughs>
Bak tatil bitti artık. Göt kadar yerde on kişi yatmıyoruz. Git yanda yatabilirsin.
Geliyorum hadi. <laughs>
<laughs> Kaçtı önce ya.
Tek tuvalet on kişi. <laughs>
<laughs>
Evet, tehlikeli saatler başladı.
Gel. Oğlum.
Yakalayabilmek zor onu. Onun mağaralarda yerleri var.
Tutamıyor musun?
Ananı avradını.
Ya.
Benim balık gelmiyor.
Onları da yakalayabiliriz.
Bayağı uzun çekiyorum hem de. Gel artık ama. Baga mı girdi acaba?
Böyle gelmiyor.
Ulan abi oraya usul usul oraya doğru ilerlesem mi acaba?
Bu iki saat sürüyor.
Kanka. Kontrolden çıktı bende artık bu.
Aha, yaratık geliyor.
Bir ses geliyor, bir
Aa!
Yaratık
Lan lan
şey sesi geliyor.
geliyor.
Allah ses geliyor, ses geliyor, ses geliyor.
Ka-
Sağdan
Arkadaşlar.
Kaçın!
geliyor, soldan geliyor.
Bak beni strese sokmayın.
Kaç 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 kaç.
Abi.
Ben de ben de sakin ben de.
Hadi artık tut ne olur.
Hayır!
Tut.
Tuğkan abininkini kontrol etmem lazım.
İmdat!
Arkadaşlar gelmiyor.
Oh.
Kopacak bu. Kopacak bu.
Bakıyoruz abi, biz sana bakıyoruz.
Ama kopacak bu artık. Kırmızıyı tutamıyorum.
Yaparsın abi. Abi yaparsın, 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 yaparsın abi.
Dur şunu geri çekiyorum. Bekle şunu geri çekiyorum. Şunu geri çekiyorum. Bir dur bakayım.
Geri çek kendini, geri çek, geri çek.
Çekiyorum
Geri
Hadi abi.
çekiyorum.
çek.
Olmuyor olmuyor.
Kaldırmazsın.
Hayır.
Ay.
Ya sikeceğim ama böyle oyunu. Amına korun bak. Ya boşuna emeğimizi çaldı ya.
Hmm.
Tekneden miydi o?
Testi Tukan.
Hatta dur lan şunu atayım.
Biri çadırı tutsun, çadır uçuyor.
Fırtına da var amına. Ulan bununla çok güzel balık yakaladık şimdi.
E, dikkat et.
Adam geldi, bağırıyor arkada, bol bol diyor.
Arkadaşlar.
Onu alın ha. En değerli şey onlar.
Hadi hadi hadi.
Hayır kopma.
Aa, adam geldi birine lan.
Yem o yem. İçinden çıkan örümcekleri alın o adamın.
Mert, fırtınada daha iyi balıklar geliyor.
Kopma.
Yapış.
Eee.
Getiriyorum size. Balığın kralını getiriyorum. İzleyin.
Hadi abi hadi abi. Hadi tuttur hadi. Hadi.
Geliyor geliyor. Hoppa! Amına koyayım.
Ne
Kaç kilo, kaç kilo?
Oo.
oluyor lan?
bin beş yüz otuz üç.
Oha!
Oo.
Oho.
Lan nasıl tuttun onu?
Oğlum birinin cesediyle tuttum.
Kaç level yaptın lan oltayı?
Ne level amına koyayım, bir kez bastım. Bunu pişiriyorum ben. Dur bakayım, bir tane çekelim.
Ateşi mavileştirek ya, garanti olsun.
Aynen, bence mavileştirem, yatacağız zaten şimdi. Saatimiz geldi. Varsa balık atın abi.
Atıyorum hemen bekleyin.
Tamam ben de attım.
Tamam oldu mu?
Bir iki tane abi.
Ha siktir.
Ne oldu?
Kaçın.
Kaçıyorum amına koyayım. Hiç sana güvenerek kaçtım amına.
Bir şey bir şey. Bak şey patlayan balık, patlayan balık, patlayan balık.
Kaç. Kaç.
Mavi yaptım, mavi yaptım, mavi yaptım.
Aa! Ne oluyor?
Patlayan balık kaç.
Suya dikkat, suya dikkat, suya dikkat.
Pat. Oh tamam.
Mavi yaptım.
Yat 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 yat.
Tamam kaç.
Gel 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 gel.
Gelin yatın.
Yat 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 yat.
Oh be.
Amına koyduğumun yatsana ne bekliyorsun? Oy canım benim.
<laughs>
Dayanamadım, senin yanına gelip yatacağım.
Abi.
<laughs> Abi. <laughs> Abi.
Ben de ben de ben de ben de geldi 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 koçum benim gel.
Hadi lan o güzel.
Hadi lan.
Hadi çek sol alttan görelim.
Ne olur. La gel artık.
Panik yapma.
Bizim eve kadar çektim abi, ekrandan çıkacak.
Sen de ona doğru git.
Bana bok çıktı.
İlerle üstüne.
Aa! Ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Etrafta koşturan bir şey var. Göz göze geldim amına koyayım. Bu bizim bakınca hareket etmeyen değil ya.
Mert yapış sen.
Oğlum bir şey soracağım.
Var.
Ha.
Bir tane daha sat atarsak alırız.
Bir dakika bir dakika montaj. İkinci gün bu değnek nasıl tuttu lan bin beş yüz kilo balığı? Biz onu hiç düş- konuşmadık bak.
Oğlum bak terbiyesizlik yapıyorsun babali.
Nasıl abi öyle bir...
Terbiyesizlik yapıyorsun.
Niye?
<laughs> Değnek.
Abi yetenekli adam, yetenekli adam.
<laughs>
Değnek.
Bu değnek nasıl tuttu lan bu? <laughs> Bu yarram.
<laughs> Dümdük. <laughs> Sövmeye başlıyor şimdi bu. Amına koydum. <laughs>
Cık, biz dört gündür
Lan
Bak öyle bir şey tuttum ki
oynuyoruz bu oyunu.
evet.
bak sol chat'e bakın.
<laughs>
Sol chat'e bakın bak.
E,
Hemen
Artıyor para
Evet
pişiriyorum hemen.
pişince.
Beşir.
bak sol alta bak, sol alta bak, geliyor. Geliyor, üç saniye kaldı.
Hadi bakalım.
Bak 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 geldi geldi geldi, diren diren diren.
Ben bunu çekersem kırdım rekoru.
Geldi, hadi eyvallah. Baba bu kadar. Koyayım, bu ne lan?
<laughs> Kaplumbağa tuttu.
Çak arkadaşlar.
Gel lan gel lan. Onu ne avradını bu ne?
Benimki de.
beş kilo diyor la.
Kopuyor.
Aa benimki de kapacak.
Kopma ne olur.
Yapma yap.
Ne olur. Suyun içine kadar girdim. Kopma. Kopma.
Geri git geri.
Kopuyor.
Geri git, ileri değil.
Geri gitme. Hayır hayır. Geri gidince tam tersi oluyor. Nasıl?
Oha.
Hayır. Geri gideceksin.
Hayır. O ne lan?
Amına sikeyim.
Oha!
O ne lan?
<laughs>
<laughs> Neredesin?
<laughs>
Ne tuttun lan?
Neredesin?
Oha.
Neyle tuttun oğlum onu?
Şey ateşin orada tuttum, ateşin orada.
Hayvan herif.
Gel gel. E.
Neyle? Neyimle?
yüz yüz para, yüz para. Yem kurbağa.
<laughs>
Oha!
Oğlum nasıl becerdin lan?
Nasıl lan? Oğlum oyun çok değişmiş. İmkanı yok.
Şuna bir bak Remix, şuna bir bak Remix.
Nerede? <laughs> Güzel güzel.
Oha!
Zıplayarak zıplayarak. Aha gel buradan yengeçleri topla. Yengeç adası burası. Civcivler de var, ördekler. Topla topla, hiç acıma bak. Bana doğru gel. Neredesiniz lan? Bunları kaçırıyorsunuz. Üstüm doldu.
Nerede oğlum? Hiçbir sikim yok amına koyayım.
Benim de üstüm dolu. Alabilirim <laughs> abi ya, ne yapıyorum?
Bak gel. Bak bak bak.
Leylekler.
Ah.
Heh, bak geliyor bak. Bak.
Aldım aldım.
Heh. Şimdi Johnny.
Strese soktu amına koyayım. Sivilcem çıkacak.
Johnny. <laughs> Gel böyle. Bu tarafa atın. Buraya at bakalım bir.
Ne tarafa, bu tarafa mı?
Yat hemen yat. Kaçarsın.
Attım yere.
Yattım.
Yattım, balığımla uyuyacağım.
Şu balığı tutup geleceğim.
Elinde elinde yatıyor balıkla elinde.
Ben de çekiyorum.
Bırakmam kanka bu balığı. seksen dokuzda burada <laughs> lak diye alıp gidiyormuş.
Camdan alıyormuş abi şimdi soldan. Gelin. Tukan abi arkana bak.
Efendim?
Acil tut bunu. Attım.
O ne koyayım?
Allah!
Oha.
Allahu Ekber. Oğlum o ne? Nasıl bak bu? Aklım gitti.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bak değil bak değil. Büyük timsah abi seksen iki.
Ay, oğlum komple timsah komple yaptı lan.
Fırtınada.
<laughs> Bu ne?
Fırtınada bunu bak. Fırtınada bunu tuttuk mu var ya fırtınada.
Oha!
Koyarız bak.
<laughs> Ben ilk defa görüyorum bunu.
Fırtına, içki ee, yok ederiz.
Evet.
Timsahlar da salak oluyor gerçekten.
Tipe bak, surata bak amına koyayım karakter. <laughs> Ya Allah ya, senin karaktere gülüyorum yandan.
Kime gülüyorsun lan?
<laughs>
<laughs>
Onu bir daha patlatırız Johnny. Nasıl bir çene koyayım lan bununla var ya, tadilat yaparsın yemin ediyorum.
O timsahı, timsahı yok edersin.
<laughs>
<laughs> Onu bence bir Galatasaray'la onun Fenerli'yi yok eder. Hatırlıyor musun o adamı? <laughs>
Aklında olsun yani. He. He, el elden üstündür yani. Bin Galatasaraylı bence on bin Fenerli yok eder.
Ne? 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 Ne?
Vardı ya öyle bir adam. Bence bin Galatasaray'la on bin Fenerli'yi yok eder.
<laughs> Evet, hatırladım, hatırladım ya, çok iyiydi.
Evet, hatırladım ya, çok <laughs>
Ben bunları satmaya gidiyorum.
Gelsin, Gelsin dayı oğlu bakalım, bekliyoruz
Abi go go go.
O, oyundan sesin geliyor babu.
heyecanla.
Babali oyundan sesin geliyor senin aynen.
Benim benim mi?
He.
Evet.
Allah Allah. Allah.
Oyundan geliyor. <laughs>
Niye öyle, Niye öyle oldu?
<laughs> Gülüşe bak, tipe bak.
Hadi bakalım. Sat.
Gel abi gel.
Git yapıştır da bir kendine gel.
Diyor musun? Harbi mi diyorsunuz?
Gel abi gel.
Geliyorum lan. iki yüz dört bak oğlum.
Yapıştır gel.
Küçücük bir şey verirse yumruğu vururum.
Bak, bak çük kadar bir şey vermesin.
Ya oğlum.
Öncesine bir iki küçük atın.
Ben benimki neredeydi lan?
Ya da direkt onu at lan.
Atacağım lan.
Fix budur.
Montajer açıl amına koyayım.
Önce ben yakmalık atayım abi üç yüz kilo.
Hayır işte. Aa, köpek niye ağlıyor lan?
Tamam sen.
Gelin izleyin.
Köpek niye avlıyor lan?
Arkadaşlar attım dev gibi balığı attım.
Bir daha ağlıyor.
Dev gibi balığı attım.
Hayır.
Hadi bu ne olur lan.
Hadi atmayacaktın onu.
Hayır.
Atmayacaktın.
Orospu çocuğu. Bu ne amına koyayım?
<laughs>
Bu ne amına koyayım? Bu ne? Kefal verdi amına koyayım ya. Hadi bari bundan büyük ya. <laughs>
Abi biz ne bahtsız adamlarız ya.
Harbiden ya. Sikerim, atmayacağım bir daha.
La gelmiyor la.
Geliyor geliyor, az kaldı az kaldı, yakınlaştı baya.
Mert geliyor geliyor. Bu balık takılmamış bu.
Oğlum baya büyük.
En az bir beş yüz.
dört binin üstüne çıktın. dört bin üstüne çıktın.
Dünya rekoru, dünya rekoru, dünya rekoru.
Abi bunlar çekiyor
Hadi.
bin yedi yüz on bir çekti.
zaman geldi lan.
Hadi aslanım. Geldi. O ne? <laughs>
Bu ne ya? Allah belanı vermesin ya. Ya bu ne ya?
Ey Allah'ım ya.
Para çok iyi.
Bunu gate için aldım bu arada. Belki vurur amına koyayım. Yok lan. Daha büyüğünü.
Hopayın. Oy oy oy. <laughs> Baba hadi baba ne?
Var mı? Atıyorum.
Var var var. Tugay bak şunu eline alıp baksana şuna bir.
O ne amına koyayım?
Güzel, iyi. iki katı.
Bana bunu verdi.
O ne lan?
<laughs>
<laughs> Bu ne oğlum? <laughs>
Sikeyim mobil değil.
Leblebi amına koyayım ya.
Eee,
Vatos çıkarmış. Akvaryumcu vatosu. Çöpçü balığı amına.
Gate gate o.
<laughs> Oo. Arkadaşlar ben worm horn alayım?
Para var ya akıyor akıyor.
Worm horn.
Evet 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 abi.
Evet, evet.
Aldım. beş yüz kırk sekiz para var hala. Fırlayın baba.
Tamam.
Tamam ben geliyorum.
O ne amına koyayım balığa bak.
Kim fırlıyor? Kim fırlıyor?
Ben de, ben de sıra, çekilin. Bunu atacağım daha, durun.
Çabuk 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 çabuk.
Babali fırlıyor, fırla fırla fırla.
Oo, oo.
Abi
sekiz yüz para oldu
Senin o
geliyor son.
lan.
squat götünü yerim.
Baboli al dur baboli.
<laughs> O ne lan öyle?
Kanalının kakası gibi amına koyayım. Bu ne lan?
<laughs>
Oğlum.
Allah belanı vermesin ya.
<laughs> At onu da, dur da.
Attım ben de.
Geliyor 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 geliyor.
Sonuncuyu attım ben.
Dev gibi geliyor. Geldi geldi, dur.
Ya oğlum.
İzle izle izle, bunu izleyin bunu izleyin bunu izleyin.
Hadi, hadi.
Hop. Ver devasa. Amına koyayım.
Ah.
Bunu izle bunu izle bunu izle bunu.
Hadi geliyor, geliyor.
Çit gibi düşüyor ya.
Ha dur, sende mi? Aldım aldım aldım.
Geliyor, geliyor. Geliyor.
Osurdu. <laughs> Bir daha alsan olmadı.
Bozuldu.
Ne oluyor lan?
Bozuldu, onu bir daha al.
Ya Tukan abi de attı ya ora.
Heh.
Buglandı.
Baga girmiş. Hadi.
Hadi.
Ne olur.
Oy.
Oo!
Oha!
Oha!
sekiz yüz puan, sekiz yüz puan.
Oha!
Yuu. Binlik amına koyayım.
sekiz.
Al onu al onu al onu.
<laughs>
Onu pişirsene.
Dur bozulacak.
Onu pişirin, onu pişirin.
Hah. Bunu da atıyorum son.
Ne oldu? Hadi dayı oğlu hadi ya. Bir tane tutamadım. Bekleyip duruyorum.
O ne lan, sağda bir şey oldu
Lan ne oldu?
Aha.
amına koyayım, yandı biri.
Birine yıldırım düştü, birine yıldırım düştü.
Yıldırım düştü montajere galiba.
Ben yanınıza geldim.
Birinin kafayı yıldırım lan.
<laughs> Yani
<laughs> Masmavi yandı orada amına koyayım.
Oh.
havadan uçtum, yanınıza geldim herhalde.
Yıldırım çakıyor.
Oğlum at artık şunu. E, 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 önümde.
<laughs>
<laughs> Oh.
Oğlum ejderha mejderha yok dedi. Arkada ejderha var. Koyayım ona doğru.
Arkadan kafayı uzattı. <laughs>
Hey merhaba.
Çok korktum. Oğlum ben sizi göremiyorum.
Selamun aleyküm.
Çok karanlık ya.
Burası çok sıcak.
<laughs> Hey, merhaba.
Gamayı açacağım.
Çok tatlısınız. Öldük mü biz?
<laughs>
Öyle oturun.
<laughs> İçim ses geliyor ya.
Babanın oyundan da sesi geliyor. <laughs>
<laughs>
Ne? Ne?
Ne ne?
Senin ses çift geliyor çift. Oyundan geliyor yine.
Harbi mi? Harbi mi?
Harbi mi, harbi mi?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Allah baktım ekrana şimdi, çok komik bir şeyler orada. <laughs>
Koyayım tipe bak.
Yandan baksana.
<laughs> T S neyse, elinize kolunuza sağlık. YouTube. Sizi de öpüyoruz. <laughs> Yol yorgunluğu helal edin. Hadi babay.
Hadi
Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz. Kendinize iyi
Hadi
görüşürüz.
bakın.
İyi bakalım.
üçgen öpüş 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 şeyi gelin öpüş.
Ya.
Hmm. <laughs>
Hmm.
Dünden razıymış gibi. Hmm.
<laughs> Öpüyorum.
Hadi öptüm.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Hadi.